Aa kız, Neriman, ne yapıyorsun?
İyi, kolay gelsin.
Sağ olasın. O gün bugündür bir şey oldu mu Mahmut'la ilgili?
Ne olacak be? Verdim hıyarın ağzının payını, yürüdü gitti işte.
Hı.
Ne bakıyorsun yan yan bücür?
Yok bir şey ya, yoluna devam et.
Bunların yedisi de yetmişi de cazgır anam.
Ben sana göstereceğim cazgırı. Mahmut öldü sanıyorsun ha? Ben sana gösteririm şimdi.
Yasin, oğlum getir bir tane daha.
Ya çok içmedin mi Hamdi?
Lan oğlum ben içmeyeyim de kim içsin Allah aşkına ya? Ah Melek, ah.
Ya yeter, amma heder ettin kendini ya. Ağlama tamam.
Evet canım, ne olmuş? Adam yakışıklıysa, zenginse.
Ya Hamdiciğim sen de bırakma böyle kendini ya. Kendine bir güven. Vazgeçme, aslan gibi adamsın sen. Boy, poz, endam. Dalyan gibisin ya.
Değil mi?
Tabii ya, gül gibi mesleğin var. Hem o adam ticaret yapıyor. Bugün var, yarın yok. Bir bakarsın batmış gitmiş. Senin öyle mi? Ömür boyu standart gelirin var.
Evet. İkramiyem bile var.
Evet. Ya bir de şunu düşün. Bir kızı bin kişi ister, bir kişi alır.
Evet. O kişi de ben olacağım işte.
Aynen ya. Niye sen olmayasın? Vazgeçme hemen.
Vazgeçmeyeceğim. Var ya, o melek var ya, benim gibisini zor bulur, zor.
Bulunmaz böyle seven. Bulunur mu ya?
Çok seviyorum lan.
Ha biliyoruz, hepimiz biliyoruz.
Bak şuramdan var ya, hiç çıkmıyor, hiç.
Doğrudur.
Ver bak elini ver. Bak nasıl? Gümbür gümbür diye mi?
Çaydandır o.
Ne?
Çay çay. Çarpıntı yaptı sende.
Ya tamam Hamdi içme yeter, tamam kes tamam.
Aferin benim aslan oğluma. Çalış oğlum, çalış, çalış. Çalış, aferin. Aslanım.
Okuldan gelir gelmez bunun böyle ödeve kapanması pek hayra alamet değil ama. Haydi hayırlısı.
Başımın püsküllü belası Neriman. Hah ne güzel oldu. Sen hayatımda gördüğüm.
Ne yapıyorsun lan sen bu deli karının elinde?
Yok bir şey ya. Geçiyordum öyle.
Ha. Geçiyordum uğrayayım dedin ha?
Herhalde.
Oğlum sen keriz mi sandın lan dayını? Ne o elindeki?
Yok bir şey.
Aa Neriman abla merhaba.
Ya dayı ya! Ya!
Başımın püsküllü belası Neriman. Sen hayatımda gördüğüm en paçoz, en... A... Puh! Utanmıyorsun değil mi lan? Bütün bu kıyamet senin başının altından çıktı değil mi?
Ama ne yapayım dayı? Geçen gün o kadın bana bir şeyler söyledi. Anneme küfür etti.
Oğlum ettiyse etti. Allah Allah. Gelir büyüklerine söylersin biz hallederiz yani. Sana mı kaldı bunu? O, hadi Neriman'ı anladım. Mahmut'u niye karıştırıyorsun lan işe?
Dayı o sana çok çektirdi. Biraz o çeksin istedim. İkisini kafa kafaya tokuşturdum. Bir taşta iki kuş vurdum.
İyi halt ettin. Oğlum hadi Neriman çekse Mahmut'u kafasından vursa öldürse Allah korusun. Ne olacak o zaman? Hiç düşündün mü? Düşün o zaman biraz. Sen git arkadaşlarınla maytap geç. Çakal. Oğlum bir daha büyüklerin işine karışma lan. Kapış.
Kapış.
Tamam.
Dayım haklı. Mahmut ölse ayvayı yemiştim. Benim bu işi düzeltmem lazım.
Ne bakıyorsun lan sinsi gibi? Kafamın asabını bozuyor. Kadın çıkacak burada şimdi gelecek. Rontluyor mu diyecek, ne diyecek bir de bana iftira atacak ya.
Ah! Bu ne be? Gene mi? Kıllanmadın sen Mahmut. Sapık herif. Neriman canım, çok özür diliyorum. Aa, bu ne be? Ben bir eşeklik ettim, kalbini kırdım. Allah belamı versin, çok utanıyorum. Ebe Mahmut, ebe Mahmut. Neyse, özür dilemek de bir erdemdir. Bir tatlıyı hak ettin.
Ah, sabah açtım kahveyi kızım. Duramıyorum ayakta. Oturamıyorum. Ah, dolanamıyorum.
Ee, insanın acısı neredeyse canı orada derler.
He, sen gitmiyor musun alışverişe?
Gitmeyeceğim.
Hayır, sen bilirsin. Yani insanlar senin keyfine göre olsun dediler alınacaklar ama kıymet bilen kim? Onlar da kendi beğendiklerini alırlar.
Alsınlar işte kafalarına göre.
İnatsın var ya inat yani katır inadı. Kime çektiysen.
Ha, bu konuda bir fikrim var ama... Şimdi söylemeyeyim istersen.
He he sen öyle laf geçir. Yaren. Kim o kızım? Yaren.
Geçmiş olsun Mahmut. Allah tez zamanda şifanı versin inşallah.
Abla git. Git git git. Git git git. Git abla git.
Yaklaşma!
Ay!
Bırak! Bırak yalan! Geç kızım şöyle arkama geç.
Baba bırak tüfeği ya! Çek şunu bir deli herif!
Ulan alçak kadın! Ne işin var lan benim evimde ha? Bırak!
Senin Allah belanı versin manyak herif! Komşular yetişin, bu deli öldürecek beni! Baba bırak şu tüfeği ya!
Ulan namussuz kadın! Zaten şerefimizi iki paralık ettin. Daha hangi yüzle evimizin önüne geliyorsun lan? Ahlaksız karı!
Ulan kapımda paspas oldum be paspas! Mektup yazıp özür dileyen kimdi ha? Kimdi?
Ulan alçak! Ulan namussuz!
Ay! Ay!
Ah! Dur lan dur! Kanun namına dur! Ya ne yapıyorsun? Dur, ne yaptın? Dur! Kaldır ellerini. Ah, bak vallahi fena yaparım ha! Bırak tüfeği! Bırak!